Ondan ötesi devam ediyor sayın seyirciler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Çin ziyareti öncesinde Esenboğa Havalimanı'nda terörle mücadele, çözüm süreci güvenli bölgede dahil olmak üzere pek çok önemli konuda açıklamalarda bulundu. Basın mensuplarının sorularını yanıtladı. T R T Haber muhabiri Ceyhun Cengiz ayrıntıları aktaracak. Ceyhun Cengiz.
Evet, belirttiğiniz gibi gerçekten önemli açıklamalardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan terörle mücadele ilişkin birçok merak edilen konuda e, gayet sert tonda açıklamalar yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan basın toplantısının hemen başında dün ailesinin yanında teröristlerce şehit edilen Muş Malazgirt İlçe Jandarma Komutanı'na rahmet dileklerini ve eşine geçmiş olsun dileklerini ileterek başladı. E, ardından da bu saldırıları yine çok sert sözlerle alçakça, haysiyetsizce, kalleşçe saldırılar olarak nitelendirdi ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti teröristlerden de onları destekleyen sözde siyasetçilerden de sözde aydın ve sözde sivil toplum örgütlerinden de hesap soracaktır dedi. Ee, ve tabii ki çözüm süreci, çözüm süreci bundan sonra nasıl devam edecek, devam edecek mi soruları kamuoyunca da çok merak edilen sorulardı. İşte bu soru da yöneltildi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Cumhurbaşkanı'nın bu konudaki görüşlerine geçelim hemen. Erdoğan çözüm süreci istismar edildi dedi. Maalesef karşılığını bulamadı. Bu iş ciddi manada hasar gördü dedi ve ekledi. Bu hasarla birlikte e, bu sürecin milli bütünlüğe kastedenlerle yürütülmesi zor görünüyor zannediyorum dedi. Ee, ve ardından yine bir başka tartışma konusu son günlerde e, H D P'nin teröre destek verdiği iddiasıyla kapatılması istemi sık sık dile getirilmeye başlanmıştı. Bu soru da soruldu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. H D P'nin kapatılması gerekiyor mu? Bu konuda ne düşünüyorsunuz denildi. Ben parti kapatılmasını e, doğru bulmuyorum diye başladı sözlerine e, Cumhurbaşkanı Erdoğan. Fakat bu partinin yöneticileri fert fert bu yaptıklarının bedelini ödemelidirler. Teröre verdikleri desteğin bedelini ödemelidirler. Tüzel kişilerle uğraşmak yerine e, şahıslara bu bedel ödetilmelidir dedi. E, ve e, aslında bir yöntem de önerdi. En azından dokunulmazlık zırhından sıyrılmalılar. E, sırtımı şuralara dayıyorum diyenler bunun bedelini ödemeli. Parlamento gerekeni yaparak terör örgütüne sırtını dayayanlardan hesap sorulmalıdır dedi. Bir başka merak edilen soru da e, bu son dönemdeki operasyonların ve sürecin ne kadar süreceğiydi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti rehavete kapılmadan bu operasyonları sürdürecek dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Bu bir süreçtir ve bu süreç aynı kararlılıkla devam edecektir. Milletimizin bundan emin olmasını özellikle istiyorum. Gerek kırsalda gerek şehirlerde olsun elinde silahı veya molotofu, yüzünde maskesi olan herkes önce güvenlik güçlerimizden, ardından adli kurumlarımızdan gereken cevabı alacaktır. Bu konuda hem güvenlik güçlerimizin hem savcı ve hakimlerimizin ihtiyaç duydukları yasal düzenlemeler zaten yapılmıştı. Artık bu yetkilerin en etkili şekilde kullanılması şarttır. Milletimizin sabrını zorlayan bu hainlere hak ettikleri şekilde karşılık verileceğinden milletimin endişesi olmasın. Devletimizin yönetim kademelerindeki ilgili tüm sorumluların üzerlerine düşen görevleri süratle ve kararlı şekilde yerine getireceklerine inanıyorum. Türkiye adı ve amacı ne olursa olsun ülkesine ve milletine karşı ihanet içerisine giren her türlü paralel devlet yapılanmasıyla mücadele etme dirayetine sahiptir. Bu milletin ve bu devletin hoşgörüsünü, sabrını, vakarını istismar edenler hak ettikleri cevabı en kısa zamanda alacaklardır, almaya da başladılar.
Eşi ve çocuğuyla birlikte uğradığı terör saldırısında ağır yaralanan Muş'un Malazgirt ilçesi Jandarma Komutanı Binbaşı Arslan Kulaksız şehit oldu. Şehidin cenazesi Muş İl Jandarma Komutanlığı'nda düzenlenen askeri törenin ardından toprağa verilmek üzere memleketi Amasya'ya gönderilecek. Öte yandan saldırıyla ilgili on kişi de gözaltına alındı. Hain saldırı akşam saatlerinde Malazgirt ilçesinde meydana geldi. Binbaşı Kulaksız eşi ve kızıyla birlikte özel aracında evine dönerken Alay Caddesi üzerinde silahlı saldırıya uğradı. Saldırı sonucu ağır yaralanan Kulaksız Malazgirt Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Binbaşı Aslan Kulaksız hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit oldu. Binbaşı Kulaksız'ın eşi ve kızı da hain saldırıda yaralandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel'i telefonla arayarak taziye dileklerini iletti. Cumhurbaşkanı'nın daha sonra Binbaşı Arslan Kulaksız'ın eşi Sibel Kulaksız'ı da arayarak başsağlığı dileklerini ilettiği öğrenildi. Şehit Binbaşı'nın cenazesi Muş İl Jandarma Komutanlığı'nda düzenlenen askeri törenin ardından memleketi Amasya'ya gönderilecek. Öte yandan hain saldırıyla ilgili gözaltına alınan on kişinin emniyetteki sorgusu devam ediyor.
Başbakan Ahmet Davutoğlu ve eşi Sare Davutoğlu, şehit binbaşı Arslan Kulaksız'ın eşi Sibel Funda Kulaksız'ı arayarak başsağlığı diledi. Başbakan Davutoğlu ve eşi Sare Davutoğlu, şehit olan Muş'un Malazgirt İlçe Garnizon Komutanı Arslan Kulaksız'ın eşiyle telefonda görüştü. Davutoğlu çifti görüşmede şehit binbaşının ailesine her zaman yanlarında olduklarını belirtti. Başbakan Davutoğlu akşam saatlerinde de Genelkurmay Başkanı'yla süreci değerlendirdi. Silah arkadaşları adına Orgeneral Necdet Özel'e taziyelerini iletti. Erzurum'da teröristler jandarma karakoluna uzun namlulu silahlarla saldırdı. Güvenlik güçlerinin karşılık vermesi üzerine çıkan çatışmada üç terörist öldürüldü. Tekman ilçesi Gökoğlan mevkiinde kamyonetle gelen bir grup terörist Kırıkhan karakoluna uzun namlulu silahlarla saldırdı. Saldırıya askerin anında karşılık vermesiyle teröristlerin aracı kaza yaptı. Uzun süren çatışma sonunda üç terörist öldürüldü. Muş-Kulp karayolundaysa teröristler köprüyü havaya uçurdu. Muş-Diyarbakır karayolu ulaşıma kapandı. Bölgede güvenlik güçleri teröristleri yakalamak için geniş çaplı operasyon başlattı. Şırnak Çakırsöğüt Jandarma Komando Tugay Komutanlığı'na bölücü terör örgütü mensupları tarafından taciz ateşi açıldı. Van'da da devreye gezen askeri araca ateş açıldı. Bir asker yaralandı. Şırnak'ta gece karanlığında yapılan saldırıya jandarma özel harekat timleri ve Kobra helikopterler anında karşılık verdi. Bölücü terör örgütü mensupları karanlıktan faydalanarak kaçtı. Kaçan örgüt elemanlarını yakalamak için Kobra tipi helikopterler desteğiyle bölgede geniş çaplı operasyon başlatıldı. Saldırıda can kaybı yaşanmadı. Van'ın Çaldıran Doğu Beyazıt Karayolu'ndaki Tendürek Dağı yakınlarında devriye görevi yapan askeri zırhlı araca da ateş açıldı. Saldırıda araçta bulunan bir asker yaralandı. Bölgeye takviye birlikler sevk edildi. Avrupa Birliği Bakanı Volkan Bozkır, güvenli bölge konusunun direkt Avrupa Birliği'nin konusu olmadığını, bunun bölgeyle ilgili bir konu olduğunu vurguladı. Bozkır, bölge DAEŞ'ten temizlendikten sonra orada Suriyelilerin yerleşmeleri için güvenli ortam oluşturulacaktır dedi.
Avrupa Birliği tabii e, güvenli bölge doğrudan doğruya Avrupa Birliği'nin konusu değil. E, bu e, bölgemizle ilgili bir e, konu e, ve bizim uzun zamandır aslında birkaç senedir söylediğimiz e, Suriye'de ortaya çıkan bu DAEŞ e, terör örgütüyle mücadelede konvansiyonel olmayan yeni bir oluşumla karşı karşıyayız. Ve konvansiyonel olmayan bu oluşumla mücadelenin de konvansiyonel güçlerle olmasının güçlüğü ortadadır. Bu bölgede E, yürütülen operasyonlarda Esad güçlerinin e, hava gücünü kullanmadığını müşahede ediyoruz. Henüz bir Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı açıklama çerçevesinde bir uçuş e, yasağı olan bir bölge olarak adlandırmak e, mümkün değildir. Ancak e, bizim amacımıza uygun bir e, ortam orada oluşmuş vaziyettedir. İleriki aşamalarda da o bölge DAEŞ'ten temizlendikten sonra belki oraya tekrar e, Türkiye'ye sığınmış olan göçmenlerin götürülmesi ve orada e, tekrar yurtlarında ikamet etmeye başlamaları mümkün hale gelecektir.
Terör örgütü P K K'ya bir darbede Amerika Birleşik Devletleri'nden geldi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı, ülkenin terör örgütü listesinde yer alan P K K'nın DAEŞ'le mücadelesinin bu gerçeği değiştirmeyeceğine vurgu yapıldı.
Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü John Kirby, Amerika Birleşik Devletleri olarak DAEŞ'le mücadelede terör örgütü P K K ile işbirliği yapmadıklarına işaret ederek mücadele kapsamında örgütle iletişim kurulmadığına da dikkat çekti.
First of all, is it over now? I, I don't know. That's a question that you have to ask Turkish, Turkish officials. They retaliated against the strikes that they, that they received from P K K terrorists.
Mücadelenin koalisyona destek veren altmış iki ülkeyle yürütüldüğünü hatırlatan Kirby açıklamasında Türkiye'nin P K K'ya yaptıkları DAEŞ'e karşı sürdürdüğümüz baskıyı azaltmayacak ifadesine yer verdi.
Uh, two, does it hinder the fight against ISIS? No. Uh, what, what we're trying to focus on here is the coalition collaborating with I S to counter ISIL.
Terör örgütünün eylemlerine de değinen Kirby, Türkiye'nin bu örgüte karşı meşru savunma hakkını uzun süredir tanıyoruz diye konuştu.
We recognize that in some cases the P K K.
AK Parti ile C H P'nin koalisyon heyetleri bugün belirledikleri konu başlıklarını görüşmek için bir kez daha masaya oturacak. Müzakerelerde ana başlıkların demokratikleşme, yeni anayasa, dış politika ve ekonomik konular eksenli olduğu belirtiliyor. Heyetler bugün Devlet Konuk Evi Ankara Palas'ta saat on üçte bir araya gelecek. Bir önceki görüşmede belirlenen konu başlıkları masaya yatırılacak. İki parti heyetinin bu hafta her gün toplanması bekleniyor. Toplantılarda heyetler çözüm süreci, yargı reformu ve diğer başlıklarda ortak noktada buluşmaya çalışacak. Uzlaşılamayan konular liderlerin buluşacağı son toplantıya bırakılacak. İşitme Engelliler Bültenimizi noktalıyoruz.